Yörüklerde ev, bark önemlidir. Ev, dünyadaki ev, bark ahiretteki evdir. O nedenle Yörük mezarlarında, Türk mezarlarında mezar taşında bir ev daha vardır. Ahiretteki ev, evden bahseder. Burası Yayla Karaçulha. Karaçulha'nın adı nereden gelir? Geçiyi kırkarlar, kıldarakta dararlar, tengerekte eğrirler, halaşta bükerler, ıstarda dokurlar, adına Karaçul derler. Bu Karaçul, kara çadır. Yörüklerin deveye sarıp yayla seyil gezdirdiği evlerdir. Koyundan olursa, koyundan da yününden, keçeden de evler vardır. Geçi kılından da çadırlar vardır. Daha sonra taş duvarlar üzerini ardış kabuğundan örterek kabuk damlar yaptılar atalarımız. Sonra kiremitten evler yaptılar. Sonra çıngadan evler yaptılar. Sonra betondan ev yaptılar. Ve topraktan evler. Toprak diğer, düver, direk, merdek, pardı ve geren toprağı üstüne. Evlerin gelişimi bugüne kadar böyledir. Toprak ev, kabuk ev, kiremit ev sağlıklıdır. Beton evde yatanlar bilirler ki çok hasta olurlar. Nezle, grip, soğuk algınlığı, hani insanı gam, duvarı nem, e, eskidir, çürüdür, aynı öyle bir şeyler. Bir insanın temel hakları vardır. Beslenme, barınma, üreme. Yani her insan beslenecek, karnını doyuracak, e, barınacak, ev, yurt, vatan ve üreyecek, nesilleri sürecek. Dünyadaki bütün savaşlar beslenme, barınma, üreme üzerine yapılmıştır. Barışlar da bunlar üzerine yapılmıştır. Bunlar temel haklardır. Ülkemizde bir asgari ücretli, bir işçi, bir köylü zor ev sahibi oluyor. Yani bir insan ömür boyu çalışsa bir ev alamıyor. Devletimiz herkesin dünyada bir ev olacak sistemi getirmeli. Evsiz olmaz, eleksiz olmaz. Tamam. Burada da bu eski ev, bunlar da yeni evler.